Merhaba tavşanlarım. Draco ırkını almak için öncelikle Hydra adasına gidip adanın yüksek bir noktasında olan binayı bulmalısınız. Ve o binanın önünde resimdeki N P C'yi bulup ondan Dragon Talon almalısınız. Ve Dragon Talon'a beş yüz mastery kasmalısınız. Kastıktan sonra aynı yerdeki binaya yani Dojo'ya girip orada resimdeki Dojo Trainer N P C'si ile konuşup görevi almalısınız. Ancak üç görev yaptıktan sonra size daha fazla görev vermeyecek, on iki saat sonra tekrar üç görev yapabilir hale geleceksiniz. Resimden görevlerin nasıl yapıldığını bulabilirsiniz. Dojo Trainer'ın sekiz görevini de bitirdikten sonra size siyah bir kuşak gelecek ve artık Prehistoric Instant'tan Egg'i alabilir hale gelirsiniz. Tabii ki Prehistoric Instant'ta bunu yapmadan da gidebilir ve craftlar için dinozor kemiği toplayabilirsiniz. Adayı ise basitçe özetlemek gerekirse adayı başlattığınız kemiği golemlerden korumalısınız. Ve bir kişi de her ada Volcano Pressure derecesi yüzde on beşe ulaştığında çıkan kırmızı parlayan noktaları eşya kıran ya da haki kapatan skill'ler ile vurması gerekiyor. Ve beş dakikanın sonunda ada bitiyor. Adanın çıkma şansını arttırmak istiyorsanız ise resimdeki N P C'den Volcanic Magnet craftlayabilirsiniz. Adadan Dragon Egg'i aldıktan sonra resimdeki N P C'den Draco ırkını alabilirsiniz. Draco ırkını aldıktan sonra aynı adamla tekrar konuşup Draco V ikiye başlayabilirsiniz. Bunun için de C üçte N P C kesmeniz gerekiyor. Ve içinden resimdeki Fire Flowers düşüyor öldüğü noktada. Ve bir çiçek düştükten sonra diğer çiçek beş dakika sonra düşebilir hale geliyor. Bu çiçekten beş tane topladıktan sonra aynı adama gidip V iki yapabilirsiniz bir milyon paraya. V üç yapmak için Terör Shark'a yüzde on civarında on beş K damage vurup öldürmeniz gerekiyor. Ve tekrar aynı adamdan üç milyon para karşılığında V üç yapabilirsiniz. Eğer yapamıyorsanız bu görevi yapmak için Hornetman adlı N P C'nin Rainbow Savior görevini yapmanız gerekiyor. V üç yapmak için ise öncelikle Dragon Hunter N P C'sinden Dragon Heart ve Dragon Storm craftlayıp bu ikisini beş yüz mastery kasmanız gerekiyor. Bu ikisini kastıktan sonra Leviathan kesip Leviathan'ın kalbini Hydra Island'daki şelaleye getirmeniz gerekmektedir. Getirdikten sonra Dragon Wizard ile konuşup Uzot N P C'sinin arkasında bulunan kapı gibi gözüken yere girin ve kırmızı ışık ile etkileşime girin. Ondan sonra Prehistoric Island'a gidin ve eventi tamamlayıp resimdeki noktadan mağaraya girin ve Statue N P C'si ile konuşup trail'i başlatın. beş dakika içinde beş tane reliki tepeye taşımalısınız ve beş dakika boyunca lav yükseliyor ve yetenekleriniz devre dışı kalıyor. Tüm relikleri yerleştirdikten sonra portala girin ve Dojo'ya geri dönün. Geri döndükten sonra ise resimdeki ateşle etkileşime girin ve V dört için Amber seçin. Diğer V dörtlerdeki Gear ile aynı şey ve artık Draco ırkınız V dört. İyi oyunlar arkadaşlar.